Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da merakla beklenen elenen isim belli oldu. Söyleyecek çok sözün olduğu elemede elenen ismi biz üzülmedik. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce sizden videoya beğeni bırakmanızı ve elenen isimle ilgili fikirlerinizi belirtmenizi istiyorum. Sevenleri fazlasıyla üzülmüş olsa da elenen isme üzülen kadar sevinen izleyicilerim de olduğunu düşünüyorum. Bildiğiniz üzere eleme potasında düello mücadelesi Volkan, Poyraz, Batuhan ve Sedat arasında olmuştu. Ve uzun zamandır Adem, Sema, Yağmur ve Aycan'ın koruması altına giren Batuhan Gökgöz bu kez korunamadı, veda etti. Boyundan büyük meydan okumalar izlediğimiz Sedat'a temasta bulunan İsmail Balaban'a abilerini, ablalarını arkasına alarak korkak deyip meydan okuyan Batuhan bizce Survivor'da çok bile kaldı. Bu konuda bize katılan herkesin de videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.